Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İlk kutu açılımı videomuzu yapıyoruz. Bugün oyun oynamayacağız. Kutu açılımı videosunu yapacağız. Brawl 7 gün kala ben bu videoyu çektim ama 6 gün kala falan yayınlayacağım. Niye derseniz. Brawl bir sürü. Ah ya. Brawl en baştan aşağı. Brawl aldım. Çok iyi oldu. İlk para harcamayacağım dedim, biraz da acıdık çektim yani. Çektim değil de biraz kullandık. Maalesef lazım da video çekmeyi düşünüyordum. Kutular tek tek açıyorum. Zaman kaybetmek istemiyorum. Bir altı yazmış şaşırım ya şu oyunda. Geri olunca ne yapacağım? Kanalımızın ilk kromatik karakteri. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Sın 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 sın. Ne kadar verdi? 100. Ah tamam buyurun. Oğlum geldi geri al. Geri alım. Geri alımızı aldık canım benim. Geri alım. Mutluluğum görsün şaşarsın. Geri alımız oldu. Ay Allah'ım. Geri verdim. Heh. Canım benim. Geldi sonunda geri al ya. Oh Allah'ım şükürler olsun. Ah. Bunu açalım. Bir karakter çıkartır mıyız ya? Bir karakter çıkartır mıyız? Yok lan çıkmayacak. Karakter çıkmayacak ya. Bütün para boşa gitti. Sadece geri içinmiş. Bütün... Hiç oldum ya. Açıyorum bütün kutuları. Daha çok var ya. Böyle. Gideceğim yine bunu geri vereceğim arkadaşlar. Geri bir güçlendirelim biz de. Evet, tüccar geride yaklaştık mı biz? Uba, altı yazsın şaşarım lan. Suriye var. Maalesef bunu alamayacağız. Ah, karakter geliyor. Karakter ne geliyor? Jackie. Jackie'sinin Jackie'si geldi Allah. Yarılım var bunda be. Hemen gidiyorum ben bunu neye bassam? Bunda gel olsun yine gel. Hemen bastık geri. Bütün kutularımızdan tüccar geride geldik. Ben bayağı bir Brawl oyunu. Bir tüccar geride aldık. Tüccar geride. Gidiyoruz ve iki tane karakter çıkarttık. 18 tane karakterim oldu. Bayağı bir karakter olmuş ha. Ama Gerila bakın lan. Lan Gerila bakın ulan Geril.
Şimdi o bayağı param olmuş. Ben burada geri fuller miyim? Fuller miyiz arkadaşlar? Geri ben basıyorum ya. Parayı kıymıyorum. Oo, 8 8 yaptık. Ben buraya bir şey yapacağım. Ana. Brawl Pass'in hepsi bitti arkadaşlar. Şuna bakın, Brawl Pass'i baştan aşağı soyduk, sonra çevirdik. Bakın geri bak, geri anam bir süre görev açıldı mı? Vallahi açılmış mı? Max'ten görev açılmış. Geri lan hiç görevi. Ya görevlerini gel. Geri seçeceğim, dostluk maçı açacağım. Bakalım nasıl karaktermiş. Hiç oynamadım akşam. Hareket eden insanlarla birlikte. Oynamadım arkadaşlar. Çok güzel bak. Bum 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 bum. Tron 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 tron. Evet. Çok Allah yanlışlıkla bastım. Neyse bir tur attım. Karakterim daha çıktı. 18 tane karakterim oldu. Hızlıca ilerliyoruz biz bu oyunda. Hayır oğlum, öldürme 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 ulan öldürme. Böyle atarım işte lan. Bom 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 bom. Ya. Neyse. Bu videonun isterseniz biz sonuna mı gelsek? Dur ben bir profil değiştireyim de sonuna gelelim. Biz bu videonun sonuna gelelim. Hoşça kalın.